Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Asus TUF B450M BIOS nasıl güncellenir bunu göstereceğim. Daha doğrusu buna bakacağız. Gelin hep beraber bunu inceleyelim. Tabii ki videoyu geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın dedikten sonra hemen internete Asus TUF B450M Plus Gaming yazıyorum. Ayrıca videonun bu kısmını çektim arkadaşlar. Ondan dolayı yani çekmiştim şu kısım. Ama kulaklığı algılamamış herhalde bilgisayar. Ondan dolayı mikrofondan ses algılamamış. Burada hemen girelim buna. Kontrol etmezsek tabii ki böyle olur. Burada girdikten sonra desteğine giriyoruz arkadaşlar. Kısaca Asus TUF B450M Plus Gaming yazıyorsunuz internete. Kendi anakartınızın modeli. Yazdıktan sonra kendi sayfasını, orijinal sayfasını giriyorsunuz. Orada sürücüler, araçlar, BIOS, BIOS altında bulunan dosyayı indiriyorsunuz. Burada dosyaların altında nelerin iyileştirildiği hakkında yazılar yazılmış. Mesela AMD Ryzen 7'nin işte bu sürümü için, işlemcisi için iyileştirmeler yapılmış. Performans iyileştirmesi var. Bunu indirelim bu dosyayı arkadaşlar. Tamam dedim. Daha önce indirdiğim için. İndirdi. Hemen indirilenlere giriyorum. Buradan şöyle atayım, burayı kapayalım. İçinden bunları alıyorum, atıyorum dışarıya ve BIOS rename'i açıyorum. İçinden çıkan exe'yi çıkartın arkadaşlar. Bunu çıkarttıktan sonra bu dosya buna dönüştüğünü söylüyor bana. Bu dosyayla BIOS'u güncelleyebilirsin diyor. Buradan press any key to continue diyor. Ben enter'a basarak kapıyorum. Tamam, enter değil, space'e kapayabilirsiniz. Herhangi bir tuş işte. Kapattıktan sonra burada gördüğünüz gibi MPEG dosyası oluştu. Bunu alıp USB'min içine atıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. USB'nin içinde zaten vardı. Gördüğünüz gibi attım. Şimdi arkadaşlar BIOS nasıl güncellenir? Asıl kısmına geçeceğim. Telefonla çektiğim bir kısım var. Yamuk çekmiş olabilirim. Onun için özür diliyorum. Hadi o kısma geçelim.
Arkadaşlar şu an açtım ve yeniden başlat demeyeceğim. Hatta direkt bilgisayarda kapıyorum. Bilgisayarda Asus TUF BIOS'unu nasıl açıyorsunuz? Asus anakartınız direkt markası olarak Delete ya da F11 tuşuna basarak BIOS'a girebilirsiniz. Delete ya da F2'ymiş, pardon, F11 değil. BIOS'u gördüğünüz gibi açtık. Bir odaklayayım. Bu arada kameranın çözünürlüğü için kusura bakmayın. Çok kötü bir çözünürlük veriyor şu an, farkındayım. Buradan Advanced moda giriyorum.
Tools kısmına girdim. S-Flash 3 Utility'ye giriyorum ve burada folder'ın içinde zaten direkt gördü cap'ı. Şuradan storage kısmından 29547'yi seçtim. Bu benim zaten 30 GB'lık USB belleğimin belleği. Burada folder içindeki folderları görüyorsunuz. TB450 mpg.cap uzantılı bir dosya var. Buna enterlıyorum ve please back up your BitLocker recovery key and suspend BitLocker encryption operating system before updating your BIOS. Yani diyor ki BitLocker ile şifreli ise Windows'unuz, lütfen şifresini açın ya da kurtarma şifresini alın. BIOS'u update ettikten sonra görmeyebilir. Kesinlikle bu benim sorumluluğumda değil. Bir sıkıntı çıkarsa bilgisayarda bu da benim sorumluluğumda değil. Lütfen ürün desteğiyle temasa geçin ya da bu işi yapmayın, profesyonellere bırakın. Buradan yes diyeceğim. Yani bilgisayarcıya götürseniz, deseniz ki abi şu BIOS'un benim günceller misin? Anakartı da götürseniz o sizin yerinize yapar. Burada do you really want to update BIOS diyor. BIOS bilgisini sormuş. Söylemiş daha doğrusu. Burada versiyon 3604, date 02.25.2022. 25 nasıl oluyor inanın ben de bilmiyorum. 25 gün galiba. İnşallah gündür. Buradan yes diyorum ve başlıyor arkadaşlar. Şimdi heyecanla izleyeceğiz. Evet, şu an kendini yeniden başlattı. OK'ye basmadım. Kendini direkt yeniden başlattı. Korkulacak bir şey yok diye umuyorum. Kendim ikinci defa yapıyorum ve yani BIOS sırasında eğer elektrik giderse arkadaşlar galiba bittiniz. Çünkü yani bir güncelleme yapıyor söz konusu ve yani önemli bir güncelleme. Her güncellemeye benzemiyor. Şu an ne diyor? Bakayım. Şu an hata var demiyor arkadaşlar. Şu an BIOS'a girmek ister misin diye soruyor bana. Tamam, ben de evet diyeceğim ama ilk önce siz de bir full'den görün. Şöyle açayım. Şu an bir de yamuk duruyor arkadaşlar. Tripod, onu da fark etmedim değil. Düzeltmek de istiyorum ama daha da yamultuyorum. Neyse. F1 Run Setup, F1'e bastım.
Ve karşınızda BIOS. BIOS'u açtım. Burada ayarlarıma bakalım isterseniz ya da ayarlar, yeni bir ayar gelmiş mi? İlk öncelikle Türkçe hala gelmemiş. Şaşırtmadı. Burada bunlarla zaten oynamıyordum. Hiç değişmemiş. CPU şeyleri var. Q-Fan Kongri onlar falan var. Burada arkadaşlar şu an CPU'nun sıcaklığı 65. Yani görünürde bir sıkıntı yok. Şimdi buradan F10 deyip çıkıyorum arkadaşlar ve güncellememiz bitti arkadaşlar. Windows açılacak. Windows açıldıktan sonra bir kapanış konuşması yapalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows açılma ekranında. Siz de umarım başarıyla yapmışsınızdır. Dediğim gibi eğer sorun çıkarsa sorumluluk kabul etmiyorum. Size de BIOS güncellemesi yapmanızı tavsiye ederim ama BIOS güncellemesi önemli bir güncelleme. Çünkü hem performans arttırıyor hem de yeni özellikler geliyor. Yani mesela işlemcim şu an Ryzen 5 3600, diyelim ki Ryzen 7 takasım geldi benim. Ryzen 7 5. nesil. Onu eskiden takamayacaktım. Şimdi BIOS'u yükselttiğim için takabileceğim. Ama şu an takacak mıyım? Yok. Zaten şu an şu durumda biraz işlemciyi yükseltmem biraz zor. Hemen girelim DXDiag'a ve sonuçlara bakalım. Sonuçlara bakalım derken gene bir şey değişmedi ama merak ettim şu an bir şeyi. Evet, merak ettiğim şey BIOS sürümü burada da değişmiş 3604. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İnşallah işinize yaramıştır dediğim gibi video. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.